Ben gerçekleri söyledim. Şimdi burada bizim yanımıza gelen adamlar e, kral başkanım bilmem ne işte söylerlerdi. E, bir televizyon ekranına bir yerlere gittiği zaman işte dönüp derlerdi ki yok parasız başkan, yok vizyonsuz adam. E, onlar benim vizyonumu zaten ölçemezler de. E, bana vizyonsuz diyen adamlar e, önce bir aynaya bir kendilerine bakacaklar, ondan sonra bana diyecekler. Vizyonsuz dedikleri adam bu takımı şampiyon yaptı. E, parasız dedikleri adam da e, paralı başkanlığın borcunu ödedi. Bunu benim babam yapmadı. Bu Elazığspor'u ben borçlandırmadım. Bizim aile de borçlandırmadı. Borçlandıra, borçlandıran adamları bütün kamuoyu da biliyor. Nasıl yönettiklerini de e, biliyorlar. Herkes biliyor. Ben geldim paralı başkanlığın borcunu ödedim. Nasıl olacak peki parasız başkan? <laughs> Beni seviyor. Çünkü ben işimi dürüst yaptım. Ben her zaman helalı haramı bilen bir adamım. Hani bir laf var, egosu tavan yapmış insanın sponsoru şeytandır diye. Çok şükür bizim egomuz da tavan yapmamıştı. Biz e, düzgün yönettik. Düzgün takımı şampiyon yaptık Allah'a çok şükür. Taraftar ben sevdiği için öyle şeyler yazmışlar. Öyle işte. Ya başka bir Elazığ yok. Şimdi bir birlik beraberlik vardı. Şimdi burada e, taraftarın e, takıma sahip çıkması lazım. Olur olmaz şeylerde yani sahipsiz bırakmaması lazım. Şimdi ben işte ceza yersek eğer işi olacağız. Seyircisiz bir oynama cezası alacağız. E yazık bu takıma da yazık. Şampiyonluk istiyorsak önce bir birlik beraberliği yakalayıp e, takımla beraber bir bütün olup yönetimden, herkesten şehir olarak yine bir bütün olup beraber e, şampiyon olmamız lazım. Taraftar e, takıma sahip çıkması lazım. Olur e, inişli çıkışlı günler olur. Ben şimdi Elazığspor'a ilk başkan olduğum zaman e, ligi on üçüncü on üç puanla bitirdim. Kümeye düşen en büyük rakip bendim. Avarajla ligde kaldım. Şimdi bu da futboldur. E, inişli çıkışlı günler olur. Aa, gidersin liderden puan alırsın. Gelirsin lige düşen adamdan puan kaybedebilirsin. Bunlar önemli değil. E, taraftarın küsmemesi lazım. Taraftar takımına sahip çıkması lazım ki bu takım şampiyonluk istiyorlarsa e, şampiyonluk böyle gelir. Şimdi benim öyle bir niyetim yok. Demin dediğim gibi yarın Elazığspor sanmıyorum kötü durumlara gelse. Gelirse biz sahip çıkarız. Yani bizden sonra genç nesil arkadaşlarımız var. Onlar da aynısını yapar. Benim yaptığımın aynısını yaparlar. Şimdi